Evet, çok değerli Akdamar T V izleyicileri. Bugün her zaman olduğu gibi çok önemli konumuz var. Tabii Van'ı yakına ilgilendiren, özellikle iş dünyasını yakına ilgilendiren bir konu biz bugün ele alacağız. Çünkü iş dünyasının sürekli sorun yaşadığı bir konu biz bugün burada konuşacağız. Tabii konumuz çok değerli. Alanında uzman bir isim. Abdulkerim İnce. Urartu Turizm Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin Yönetim Kurulu Başkanı. Aynı zamanda geçen dönem Van Ticaret ve Sanayi Odası'nda turizm bölümünde, turizm grubunda aday olan önemli bir isim. Tabii kazansaydı neler yapacaktı? Kazansaydı neler yerine getirecekti? Ve bugünse bu kadar uçak sefer sayısı ilgilenmesinin nedenini soracağız. Çünkü Van'da uçak diyende, havalimanı, havalimanı diyende ya da uçak sefer sayılarının az ya da eksik olduğu konuşulduğu gün akla gelen ilk isim Abdulkerim İnce. Tabii tüm bunları bugün konuşacağız. Sayın Başkanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Önce ben Havadis grubu Akdamar T V'ye teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun başkanım.
Ee, buyur.
Tabii biz Abdulkerim İnce'yi biliyoruz, tanıyoruz. Yakından da tanıyoruz. Kamuoyunda Abdulkerim İnce'yi biraz tanıması anlamında kısaca başkanım neler söyleyebiliriz başkanım?
Ee, ben e, kendim e, hem e, turizmciyim hem de e, bir şapka da var. Aynı zamanda havacıyım. Ben e, yıllarda e, e, Türk Hava Yolları'ndan çalıştım.
Hı hı.
E, T H'de çalışırken e, yani kaliteli bir hizmet verdik Van'da. Vanlı'ya e, hiçbir zaman e, telefon olsun, birebir görüşmelerde olsun, e, Elimde ne gelirse çaba sarf ettim.
Hı hı.
Zaten halkımız bunu bilmektedir. E, ben e, işimi çok severek e, başladım, severek yaptım. Ta emekli olunca iki bin on dört yılında emekli oldum. E, işimi sevdiğim için başarılı da başarılı da oldum.
Bir de size büyük bir enerji var başkanım. Pozitif enerji var.
E, ben ben e, işimi sevdiğim için işte insan işini sevdiği zevk de alır, keyif de alır, enerji de olur.
Evet.
İşte sevmedi mi e, insan hiçbir zaman ne başarılı olabiliyor ne de e, yani e, şeyini gerçekleştiremiyor. Ama beyindekini, e, vicdandakini bile her işini bir masa koyduğu zaman insanlara insan gibi baktığı zaman gerçekten insan başarılı, insanların da teveccühünü kazanıyorsun.
Aslında önemli bir konu. Başkanım çok önemli bir konu. İnsan işini severek yaptığı zaman hem başarılı olabiliyor hem de işini daha da geliştirebiliyor.
Evet. Tabii tabii kesinlikle öyledir. E, ben e, T Y'de çalıştığımda işte e, sürekli e, normal masa telefonu olsun e, veya cep telefonu olsun e, hiç birisine cevap vermezlik yapmıyordum.
Hı hı.
Hepsine cevap veriyordum. E, ben insanlar işte gelen hiçbir zaman geri dönmezdi. Yani mümkün değildi. Hatta e, o zaman e, sadece T Y vardı. O zaman Anadolu Jet, Türk Hava Yolları e, yan kuruluşu olan Anadolu Jet, e, Pegasus Anekle uçakları yoktu. Ben seksen yedi yılına başladım. E, uçaklar dolu olunca e, kaptanla görüşüyorduk.
Hı hı.
Bu e, çocuklu aileler, e, iki üç yaşındaki e, çocuklu aileler, onlar e, kucağa aldırıyorduk. E, onları yerine yolcu alıyorduk. Yani bir de yaralı askerlerimiz oluyordu.
Hı.
Öğretmen oluyordu. Çok acı.
Yani çözüm buluyordunuz başkanım.
Kesinlikle kaptanla birebir bir uçaktan bir hareket bölümüne kaça kaça gider gelirdik. Ee, yani yolcuyu en az üç dört yolcuyu e, ekstra daha bindirebiliyorduk uçağa. Yani bunu yaparken e, insanlarımızı nasıl memnun edebilelim? E, o çabamız vardı.
Hı hı.
Yani işte işimizi bitirelim gidelim diye bir şey yoktu. İşimiz layıkla neyse onu yapmaya çalışıyorduk. Valla ben şimdi hangi kuruluşa gitsem, hangi esnafa gitsem adam işte diyor çok iyiliğim var bizde, Allah razı olsun, tanımadın beni ama geldin. Gerçekten e, ben beklediğimi aldım. Bu ya, bu çok önemli, evet.
Önemli budur, evet. Önemli budur.
Hı.
Tabii e, Sayın İnce, evet. Abdülkerim İnce gerçekten e, Van için önemli bir isim. Tabii siz e, Ferit Melen Havaalanı'nı iyi bildiğiniz için biz bu soruyu yöneltiyoruz.
Evet.
Yani cevap vermek ya da vermemek konusunda da tamamen özgürsünüz.
Evet.
Geçtiğimiz hafta Van Ferit Melen Havaalanı'nda bir yangın çıktı.
Evet.
Elektrikten kaynaklandığı söylendiler. Bu konu nasıl bir değerlendirme yapabilirsiniz acaba?
Evet. Ya e, gerçekten e, Ben hayretle izledim. Şimdi e, ufak bir elektrik kıvılcımdan bir Hı. duman çıkıyor. Bu e, yangın söndürme cihazıyla, el yangın söndürme cihazıyla e, arkadaşlar müdahale ediyor. Duman çıkınca tedbir amaçlı yolcuları dışarı çıkar, çıkartıyorlar.
Hı hı.
E, olay bu kadar. Şimdi e, yerel basına düşen haberler, işte Van Havalimanı yandı, e, belediye e, yangın ekibi müdahale etti, bir e, insanlar zehirlendi, hastaneye sevk edildi falan.
Evet.
Çok abarttılar. Gerek yoktu buna ya. Van'a, bu yani Van'a fayda vermez, zarar verir.
Yani peki Abdülkerim Bey,
Yani havalimanı gerçekten çok güzel bir havalimanımız var. Onun yöneticileri çok yakında benim benim arkadaşlarım.
e, işte evet bak ekranda ve Serhan Bey'e teşekkür ediyoruz. Ekranda da geldi başkan görüldüğü üzere.
Evet.
E, içerisi duman kaplamış.
İç, içer, sadece işte bu elektrik kıvılcımda bir duman, e, zaten havalimanı biliyorsun şeyin bu e, yangın söndürme cihazına müdahale edince ikisi karışınca duman çoğalıyor.
Evet.
E, oradan duman çoğalıyor. Yani bir yangın veya alev aldığı öyle bir şey yok. E, ufak bir şeyle işte havanın içi şey olunca zaten biliyorsunuz.
Paniğe neden olmuş herhalde başkan.
Evet, o zaten o yoğun olan yeri çekmişler.
Öyle görünüyor.
E, onu söyleyeyim. E, işte tedbir amaçlı e, hava alan e, yönetic, e, yöneticileri e, müşterilerimizi bir kısa süreliğine dışarıya çıkartmışlar. Uçaklar işte durduruldu falan, öyle bir şey söz konusu olmamış. Sadece otuz beş dakika bir e, rotar gerçekleşmiş.
Rotarlı oldu.
E, kesinlikle öyle bir şey yok. Yani havaalanının e, e, böyle bu şekilde büyütmeleri, işte alev aldı, yandı, insanlar e, hastaneye sevk edildi, zehirlendi veya e, belediye e, itfaiye ekibi müdahale etti.
Ama Abdülkerim Bey gerçekten hı hı.
Aslı astarı yoktur, gerek yoktu. Keşke bu kadar abartmasaydılar. Yani bana bir şey getirmiyor, bana zarar veriyor. Bu tür şeyler işte insanların güveni sar.
Ama ister istemez yolcular paniklendiler işte.
Yok, yok, yok panik yok. Ee, şimdi işte oradaki polis arkadaşlarımız işte e, tahliye e, ikazı yapınca insanlar e, hızla dışarı çıkıyor. Onlar bilmiyor ne acaba e, bomba e, ihbarı mıdır veya yangın mıdır?
Hı hı.
İnsanlar bilmiyor. İşte boşaltın burayı dediği zaman biraz panik oluyor her ister ister e, bir olay var diye.
Peki Abdülkerim Bey yani e, gündüz gün ortasında yangın nasıl çıkabilir?
Ya evet, şimdi yoğun oldu mu, elektrik bir makine fazla çalıştı mı e, nihayetinde e, kul yapısıdır. Yani bir e, tema, e, bir, bir yerde kontak oldu.
Hı hı.
E, bir kıvılcım oldu. Ondan yani o da çok kısa sürede e, halledildi. İşte o duman giderildi. Elektrikçiler geldi arkadaşlar. E, tamiri giderdiler. Her şey normale döndü. Yani so, topi topuna otuz beş dakika sürdü. Başka da sürmedi.
Hı hı.
Yani o kadar e, işte yani belediye